İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, videomun sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşlar ee, size bir yüksek oranlı maçlar çıkaracağımı söylemiştim arkadaşlar. Bu da benim oranları yüksek, benim tuttuğum maçlar arkadaşlar. Oran, oranları gayet iyi, makul arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlardan birincisi Cagliari Atalanta maçı arkadaşlar. iki buçuk gol üstü bir otuz dört. Ee, Newcastle United maçı arkadaşlar e, bir kırk oranıyla bir seçeneğine yöneldim. Ankaragücü Ümraniye Spor maçı arkadaşlar iki buçuk gol üstü bir altmış bir. Altınordu Eyüp Spor maçı iki dedim arkadaşlar, bir altmış yedi. Beşiktaş Trabzon maçı arkadaşlar iki buçuk gol üstü bir kırk altı. Zuta Varegan maçı iki buçuk gol üstü bir yirmi dokuz arkadaşlar. Ee, Başakşehir maçı iki dedim arkadaşlar, bir seksen üç. Manchester City maçı arkadaşlar iki dedim, bir kırk dokuz. Bandırma Spor maçı, Bolu Spor Bandırma Spor maçı iki dedim arkadaşlar, iki yirmi dört. Sivas Spor Giresun maçı arkadaşlar bir dedim, bir altmış üç gibi güzel bir oranı var. Ee, bu on maç arkadaşlar, bu benim öngörüm. Bu benim e, gelme ihtimali yüksek dediğim maçları seçtim arkadaşlar siz değerli takipçilerim için. E, bunları ikişerli ve üçerli kombinasyonlar halinde değerlendirmeyi tavsiye ediyorum size her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. Bir de zaten oynamamış maçın garantisi yok. Sadece kendi öngörülerimi e, yansıtırken arkadaşlar hani içimdeki hissiyatı da hissiyatı, hissiyata da bakıyorum ben. Yani neyi hissediyorsam ona göre de oynuyorum. Yani sadece e, işte bu takımın sakatlığı var, bu takımın çimleri bozuk vesaire, oyuncuları eksik vesaire gibi düşünmüyorum. E, içimden geleni de e, size söylediğim için bu benim öngörülerim arkadaşlar. Siz de kendi öngörülerinizi katıp e, bu yüksek oranlı maçlardan dilediğinizi seçip üçlü kombinasyonlar halinde getirip oynamanızı oynayabilirsiniz yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. E şimdiden bu maçlarımı değerlendiren tüm dostlarıma bol şans diliyorum arkadaşlar. E, takipçilerime bol şans diliyorum. Her zaman söylediğim gibi de tüm dostlarıma selam olsun diyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.